Evet, şimdi planımızı yapıyoruz. Dediğim gibi siz etrafındaki sık iğneleri sayıyorsunuz. Kaç kenar istiyorsanız diyelim 4. O zaman 4'e bölüyoruz ve çıkan sayı üzerinden hesap yapacağız. Burada biraz hani kağıt kalem üzerinde deneyin. Sonra örgüye geçirin. Olmazsa hani sökersiniz. Ben 2-3 kere denedim. Şuraların hani biraz daha böyle düzelmesi için şöyle düz duracak ya. Şöyle. O yüzden onlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bakın, ben toplam 72 tane ilmeğim vardı benim. 72 ilmek. 4 kenar istediğim için 4 kenara böldüm. Ne oldu? Her bir kenarda 18 tane ilmeğim olacak. Demek ki ben 18 ilmek üzerinden gidip bunu tekrarlayacağım 4 kenar üzerinde ve hem köşemi yapmış olacağım hem de kenarlarım aynı olmuş olacak. Şimdi 18 ilmeği nasıl ayarlıyorum? Şimdi ben şunu yaptım bir kere. Mesela bir kenarda V olacak. Şöyle yapayım hani buradaki ilmeğimiz. Diğer kenarımda da bir V olacak. V dediğim artırma. Yani şurada işte iki zincir falan çekeceğiz artık. Burada bir ilmeğim, burada bir ilmeğim. Şimdi burada 18 ilmeği ayarlarken şu ikisi dahil ayarlamayacağız. Burada şuna dikkat edin. Mesela diyelim buradan başladığım ya da şuradan başladığımı varsayalım, sağdan başlıyoruz. Buradan başlayıp gelip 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 buradan bir öncekine kadar hesaplıyorum. Burası 18 olacak. Aynısı bir sonraki şeyde buradan dahil diğer V'ye kadar, bakın V hariç. Bir V'den başlayıp diğer V hariç sayıyorum. 18 olacak. Bu V'den başlayıp diğer V'ye gelmeden sayıyorum. Tekrar bu V'den başlayıp diğer V'ye gelmeden sayıyorum. 18. Tamamen oturuyor böyle. Ama siz şu iki V'yi sayarsanız bu sefer ne olur? Mesela 19 olur. Buradan sayarsanız 19. Oradan 19. Hani ya fazla çıkar ya eksik çıkar. Garip bir şey olur. Buna mutlaka dikkat edin. Birin bir yerden başlayıp diğerine gelmeden hemen bitirmeniz lazım. 18 ilmek dediğimiz bu. Yani bir burada diyelim. İşte ne diyeyim? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şöyle ilmeğim. Burada şuna dikkat edin. Şimdi bizim şöyle bir şeklimiz var. Ve biz istiyoruz ki hani burası düzelecek ya şöyle. Tabii ben bunu çizmedim. Şuradakine göre yaptığınız zaman şöyle. Hani bu aşağıya geliyor ama şöyle tutabilirsiniz. Burada genelde yapılan şey şudur. Şurada köşe istediğimiz yer, şöyle tutayım. Şunlar biraz daha uzun çekilir. Yani mesela üçlü trabzan olabilir. İşte eğer modelin böyle hani kavisine göre dörtlü trabzan olabilir vesaire. Bu köşelerde biraz yüksek yapacağız. Sonra yavaş yavaş azaltacağız. Sonra buradan artıracağız. Buraya geleceğiz. Mantık o. Şimdi ben burada nasıl yaptım? Şimdi ben burada bir önce yani kağıt üzerinden bir deneme yaptım. Ondan sonra geçirdim oraya, baktım hoşuma gittiyse tamam dedim. Gitmediyse bir daha düzelttim.
Şimdi ortadan böyle yaklaşık bir 6-7 tanesini kaydırma yapacağım diye hesapladım. Ondan sonra şu yandakileri dağıttım. Ve en sonki halimizde şu olmuş oldu. Şimdi şuradan geldiğimi düşünüyorum. Şuraya bir DC yapacağım. Yani DC dediğim ikili trabzan. Bunlar da ikili trabzan bu arada. Ama bunu üçlü trabzanla yapabilirsiniz tabii, çok fazla hani bir şey olmaz, değişiklik olmaz. Sonra şu iki taneye HDC yaptım. Yani yarım trabzan başına dolayıp hepsini birden çekiyoruz. Sonra şöyle üstten yapayım bunu. Şu iki tanesine de sık iğne yaptım. Yani 2x yazıyorum, ikisi birden diye, neyse x olsun. Sık iğne düşündüm. Sonra şuradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu 7 taneye de CC düşündüm, yani kaydırma. Sonra şimdi bakın bu tam şey ya, tepe ya. 2, 4, 6, 7 tam şurası. Şuradan sonra aslında bunun simetriği oluyor. Dolayısıyla şuraya ben ne yapacağım o zaman? X diyeceğim iki tanesine. Şuraya HDC diyeceğim iki tanesine. Ve burada bir ilmeğim var. Buna da ne diyeceğim? DC. Dolayısıyla tam ortadan hesapladığım zaman sağdaki soldaki şöyle bakın, dikkat edin. Sağdaki soldaki birbirinin simetriği. Bu olmak zorunda. Farklı modellerde tabii ki farklı şeyler yapılabilir ama böyle yuvarlak tarzı veya işte böyle modellerde bu şekilde yapmanız lazım. Önce biraz karalama metoduyla biraz yapmaya çalışın. Dökün sonra tığın işinize ne yapıyorsanız. Ondan sonra ne olursa devam edin, olmazsa başka bir şekilde ayarlayacaksınız. Eğer baktınız ki buralar mesela çok yüksek olmadı, düzelmedi. O zaman buraya ikili trabzan değil de üçlü trabzan yaparsınız. Sonra diyelim işte burayı ikili trabzan, pardon üçlü trabzan, sonra ikili trabzan dersiniz. Sonra yavaş yavaş indirirsiniz. Hani birer birer gidersiniz. Ben ikişer ikişer gittim. Hani hoşuma gittiği için o görüntü uyduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi siz ona göre, ama aç burada şurayı düzlemek. Burayı düzleyecek şekilde. Bir de şuna dikkat edin. Şimdi mesela ben köşelerin şuralarda olmasını istiyorum. Şöyle tutayım. O yüzden buraları böyle uzatacağım. Ama siz eğer şöyle yapsaydınız, köşelerin burada olmasını istiyor olsaydınız, o zaman bakın şöyle yapayım, tutayım, düz burası. O zaman buraları çok uzatacaktım. Baya baya uzatacaktım. Yani belki de 5'li trabzan, 6'lı trabzan bile yapabilirdik burada. Çok uzatacaktım. Şuralarda işte CC yapacaktım. Burayı minicik uzatacaktım. İşte böyle azalarak gelip Sıfırlayıp yani CC yapıp şuralarda işte HDC falan yapabilirdim belki. Sonra CC, sonra işte yavaş yavaş artırıp bayağı bir uzatırdım. Ama işte o ne olur sıkıntı olur. Hani ilmekler de çok garip durur. Gerek yok. Üçlü trabzandan sonrası biraz sıkıntılı bence. O yüzden böyle olması ideal. Mantık bu. Bunu anladıysak o zaman <laughs> örgü üzerine işlemeye başlayalım. Şimdi bakın ilmeğim şu ikisinin, şu kavisli yer var ya, şu ikisinin birleşim yerinde. Şurada arada, hatta bir sonraki yerde. Burada olduğu için şunu yapacağım. Ya demin anlattığım kağıt üzerinden bu yeri bulacaksınız. Acaba nereden başlıyor diye. Veya burayı kaydırmayla geleceksiniz. Başlangıcı burası yapacaksınız. Şu tepe noktası. Bu size kalmış. Dediğim gibi hani siz kendiniz nasıl ayarlıyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben şurada olduğum için, yani tam köşede de değilim de bir sonraki yerdeyim. Hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Bir de yaparken hesaplayın, yani ben buraya bir sık iğne yapsam, buraya işte X'ler, HDC'ler bilmem neler yapsam nereye gelirim? Çok mu bu tarafa gelmiş olur, artırma buraya mı gelmiş olur? Onu bir hesaplamak lazım. Bir tane yaptım. X yani sık iğne. Başına doluyorum. Bir tane yarım trabzan. Yanına bir tane daha yarım trabzan. Yani başına dolayıp hepsini bir çektim. Başına doluyorum. Şuraya bir ikili trabzan yaptım. Şimdi burada ikili trabzan yapacağım ama burada artırma yapacağım aynı zamanda. Dolayısıyla bir sonrakine battım. İkili trabzan yaptım. 2 veya 3 zincir çekin elinizin ayarına göre. Çünkü bir sonraki sırada 6 tane zincir çekeceğiz, trabzan yapacağız burada. Ona göre elinizi ayarlayabilirsiniz. Bakın artırmamı yaptım. Şimdi biraz önce dedim ya bir V'den bir V'ye kadar olan yeri yazmıştım. Orayı şimdi tekrar ediyorum. Bakın burada V'deyim. V'deki şeyi yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane trabzan. İki trabzan. Başına doladım. Sonraki iki ilmeğe yarım trabzan yapıyorum. Sonraki iki ilmeğe sık iğne. Sonraki 7 tane ilmeğe de kaydırma. 1 2 3 4 5, 6, 7. Bakın gördünüz mü? Biraz daha düzeldi. Şimdi iki tane sık iğne yapıyorum sonraki yuvalara. İki tane. Başına doladım. İki tane trabzan, yarım trabzan. Başına doladım bir trabzan. Şimdi tekrar V'ye geldim. Başına doladım. Hemen trabzan yapıyorum. 2 zincir veya 3 zincir. Sonra aynı yere bir daha trabzan. Bakın V dediğimiz bu. Amigurumide de yapıyoruz ya V, A Türkçe terim olarak. Buradaki bu V'ye benzediği için aynı kökten iki tane çıktığı için V <laughs> demişler. Hani bence de mantıklı. Buradaki de bu. Bakın ne kadar düzeldi. Şimdi bir sonraki sırada daha da düzelecektir. Ördükçe işte artık kare formuna gelecek. Burada önemli olan şuradaki kavisin yok olması. Ve yok oldu. Dediğim gibi bunu deneyerek yapmanız gerekiyor. Daha garanti sonuç alırsınız. Şimdi tekrar devam ediyorum. Bakın şuradan sonra, yani şuradan sonra burada ne yaptıysam aynısını burada yapıyorum. Şimdi diğer kenardayım. Bir bunu da göstereceğim. Diğer kısımları zaten hani kendim arka planda öreceğim. Şimdi bir tane trabzan yaptım. İki tane yarım trabzan yapıyorum. İki tane yarım trabzan yaptım mı? Evet. İki tane sık iğne. 7 tane kaydırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kaydırma yaptım. Sonra şu ikisine sık iğne yapıyorum. 2. Sonra iki taneye yarım trabzan. Bir taneye trabzan. Şimdi geldim tekrar V'ye. Ne yapıyorum? Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir. Aynı yere tekrar trabzan. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Hatta şöyle yapayım. Yani şuradaki kavisliğe bakın. Dalgalanmaya, bir de şunlara bakın. Bir sonraki sırada dediğim gibi daha da düzelecek. Yani bunu bir kere de böyle düzlemeyi beklemeyin. Ha olur, ne olur. Yani buraları biraz daha uzatırsınız. Mesela buraya üçlü trabzan yaparsınız. Sonra işte ikili falan diye gidersiniz. Ama gerek yok. Bir sonraki sırada zaten düzelecek. Ben bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum.
Bakın sona geldim. Burada tekrar göstermek istiyorum. Şuna dikkat edin bir de. Hani önceki sıralarda da gösterdim ama. Şimdi sıramı böyle yaptım yaptım. İşte 7 tane kaydırma yaptım. Sonra <clears throat> bir tane sık iğne yaptım. Şimdi başta da bir tane sık iğne yapmıştım. Bakın şurası. Bakın şurada bir ilmek var gibi duruyor. Bu aslında ilmek değil. Kaydırma yaptığımız zaman, yani şu ilmekle bu ilmeği birleştirdiğimiz zaman orada bir hani boşluğumsu bir şey oluşur. Tam boşluk da değildir ama hani yuva değildir aslında ama birleşim yerinde böyle bir şey oluşur. Orası bu. Buraya batmayın. Bu sefer arttırmış olursunuz. Dengesiz olur. Hani sırada belki, gerçi bir sonraki sırada belki düzeltiriz. Hani işte ikisini bir toplarsınız, kesersiniz vesaire ama gerek yok. Sayın mutlaka. Buradakini yaptım. Aynısı burada oldu mu? Denk geldi mi? Geldi. O zaman demek ki ne yapacağım? Bu ilmeği buraya bağlayacağım. Yani burayı örmeyin sakın. Şu birleşim yerine. Bakın şuraya aldım. Kaydırıyorum. Demin oluşan yer işte şurası. Birleşim yeri. Burasını biz yuva olarak kabul etmiyoruz. Buraya zaten batıyoruz. Burası yuva değil. Orası yani destek gibi. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi bir sonraki sırada ne yapacağım? Bir sonraki sırada yine düz gideceğim. Zaten düz ya. Hani biraz daha düzelecek bu. Köşelerde 3 tane trabzan yapacağım. 2 zincir ya da 3 zincir duruma göre çekin. Sonra 3 tane daha yapacağım. Buraları aynen trabzan olarak devam ettireceğim. Hani oralarda bir şey yok. Artırma, eksiltme vesaire veya işte küçüklü büyüklü bir şey olmayacak. Sadece şu tepede 7 tane sık iğnem kaydırmam var ya. Onun tepesine HDC yapacağım. Yani yarım sık iğne. Yarım trabzan. Ya da çakma sık iğne, hepsi oluyor. Bunları yapacağım ki hani burası biraz daha böyle düzelsin. Buraya çünkü yaparsam yine bu kavis devam edebilir. Garanti olsun diye burası biraz daha kısa tutacağım. Şimdi bakalım neredeyim ben şu an, bir ona bir bakalım. Bakın kaydırmaları bulun. Bakın bu sık iğnenin. Bu kaydırma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada hatta yuvam var benim zaten. 7 tane kaydırma. Yani bunun üzerine ne yapacağım ben? HDC. O zaman ne yapıyorum? Şuradan itibaren artık buraları normal trabzan olarak devam ettireceğim. Hemen yuvamdayım zaten. 3 tane sık iğne yapıyorum. Ya zincir çekiyorum veya 2 tane. Sonraki yuvalara trabzan olarak devam ediyorum. Şöyle.
Şöyle yaptım. Şimdi buraya yuvaya, boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Sonra 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar 3 tane yapacağım. Şimdi ben aralarda 2 zincir çektiğim için burası beni biraz zorlayabilir ama çok da geniş olsun istemedim. O yüzden 2 zincir çektim. Sığdırırım diye. <laughs> İnşallah sığar. Sonraki yuvalara trabzan olarak devam ediyorum. Ta ki kaydırmanın oraya gelene kadar. İstiyorsanız sayarız yine. Zaten 7 tane kaydırmadan sonra 5 tane ilmek oluyor zaten. 3 yaptık. 4, 5. Bakalım şimdi kaydı. Hatta şunu da yapacağım herhalde. Kaydırmalarımıza bakalım. 2, 4, 6, 7. Evet, şunu da yapmam lazım herhalde. Şu şeyi saymadım. Bir önceki sırada şu ikisinin arasında 5 tane var ya. Şimdi bir artırma geldi buraya, 6 tane oluyor. Bakın orayı ben de karıştırdım. 2, 4, 5, 6 tane öreceğim o zaman. Dolayısıyla şu kaydırmaya gelmiş oldum. Ben de sayı niye tutmuyor dedim. Şimdi bunlar kaydırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra 2, 4, 6 tane de trabzan öreceğim. Şimdi burada şunu deneyin. Şimdi ben buraya normal yani ikili trabzan yaptım ya. Yarım trabzan yaparsam nasıl durur? Sık iğne yaparsam nasıl durur? Bunu deneyelim. Denedikten sonra karar verin. Hani belki de sizin elinize göre sık iğne daha iyi olacaktır. Hani onu denemek lazım. Şöyle bakalım. Şimdi başını doluyorum. Ben buralara HDC yapacağım. Şimdi girebiliyorsanız şu zincirin hemen altına bakın. Biraz zor oluyor kaydırma olduğu için ama yapacak bir şey yok. Ben bir de şunu şöyle denedim. Şu ilmeğin V olan kısmı var ya, arkasından batayım dedim. Şöyle. Ama bu sefer burada çizgi gibi bir görüntü oldu. Hoş olmadı. O yüzden zorlanarak da olsa şu ilmeklerin dibine batmamız gerekiyor. Başına doladım. Şimdi burada eğer bir küçük tığla hani şey yapabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Bir. Başına doladım yine. 2. Başına doladım. 3. Başına doluyorum. 4.
5, 6 ve 7. 7 tane yarım trabzanımı yaptım. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. 6 tane kalıyor zaten geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geldim köşeye. Köşede ne yapıyorum? 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 2 zincir veya 3 zincir. Sonra yine yanına hemen aynı yuvaya 3 tane trabzan. Sonra devam ediyorum. 6 tane normal trabzan yapıyorum. 7 tane yarım trabzan yapıyorum. Yani tam kaydırmaların tepesine denk geliyor zaten. Sonra işte diğer köşeleri böyle devam edeceğiz. Şimdi ben burada keseceğim. Uzun uzun örmenin bir anlamı yok. Bakın şöyle düzelteyim. Gördünüz mü? Nasıl bir yuvarlaktı, kavisliydi. Ve biz bunu böyle kenar haline dönüştürdük. O anlattığım şekilde, kağıt üzerine anlattığım şekilde hani mantık kurarsanız çok daha rahat, hani her yuvarlağı sayısı ne olursa olsun her yuvarlağı, yani 4'ün katı olan her yuvarlağı ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Eğer 4 kenar yapacaksanız. 5 kenarlı istiyorsanız o zaman 5'e böleceksiniz tabii ki. Bakın şöyle ayarladım. Şimdi ben burada yaptığımı, yani şu köşelerde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Bütün köşelerde. Sonra 6 tane trabzan, 7 tane yarım trabzan, sonra 6 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde böyle etrafını dönüyorum. Ben bu şekilde bitireyim. Sıra sonuna geldim. Bakın şurada zaten boşluğu doldurduğum kısım hariç 2, 4, 5 tane yapmıştım. Şöyle tutayım. Şimdi şurada 6 oluyor trabzanlarım. Dolayısıyla ne yapacağım? İlkine batacağım. Şurayı doldurmuyorum. İlkinin yuvasına hemen tepesine, hatta tepesine batamadım. Tepesine batıyorum ve kaydırmam yapıyorum. Bakın şu haliyle eğer size uyuyorsa çanta olarak işte veya motif olarak, şimdi bunu mesela siz böyle çok ince iplerle, hani böyle yünlü muher hani diye ya da angora vesaire, o iplerle yaparsanız gerçekten şahane durur bence. İnce olduğu için hani bu şeyler, ben şimdi bu iple sert durdu. Bilerek sert yaptım çünkü ben bunu çanta olarak kullanacağım.
Ama şu an tabii ki yeterli değil bu. Biraz daha büyüteceğim bunu. En azından bir telefon <laughs> sığabilsin içine. Şimdi burada önemli olan hani hangi projede kullanacağınız. Bunu siz böyle kullanmak istiyorsunuz. Supla mesela. Ya da diyelim runner vesaire yapacaksınız. Tam bunu gibi yaptım. Bir 3-5 parça yanına ekledim falan. Hani kullanabilirsiniz. Ama eğer siz bunu giysi olarak kullanmak istiyorsanız o zaman bu ip uygun değil. Çünkü zaten bu hani kalın bir ip, sert dokulu bir ip, pamuklu ip evet güzel, pamuk oranı da yüksek. Ama hani diğer pamuklar gibi böyle yumuşak bir dokuya sahip değil. Biraz sert böyle kalın olduğu için ve bükümleri de var ya hani çok şey bükümleri de kalın zaten. O yüzden hani bunu çanta olarak ben değerlendireceğim. Ona göre ipimi seçtim. Siz başka projede kullanacaksınız, ona göre ipinizi seçin. Hatta bunu biraz daha kalınıyla yapsaydım şu an tam çanta boyutu olurdu. Ama dediğim gibi elimde bu ip var ve bu rengi de çok sevdiğim için pembesi daha güzel aslında da burada tam çıkmıyor. Çok soluk çıkıyor. Şimdi benim bunun telefon girmiyor. Bakın. Şöyle gözüküyor mu? Şimdi bir de kenarlardan yani bir iki şey hani örmüş oluruz üst taraftan ama hani etrafı sığmıyor bakın. Dolayısıyla ben bunu birkaç sıra daha büyütmeyi düşünüyorum. Ondan sonra tam istediğim forma gelince bitiririm. Bunu siz çocuk için yapıyorsanız bence idealdir. Ama kendiniz için yapacaksanız biraz daha büyütmek gerekiyor. Büyütürken ne yapacağım? Şimdi artık ben buraları düzelttim bakın. Kenarlar düz. Kenarlarda hiçbir şey yok. Kavis mavis vesaire bir şey yok. O zaman yapacağımız işlem şu. Şu köşeler hariç. Bunların hepsini normal iki trabzan örüyorum. Köşelerde yine bu sefer 3 yaptım ya bunu. 2 yapıp deneyeceğim, bir bakacağım. Hoşuma giderse 2 2 yapacağım. Yani 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 tane trabzan. Baktım hoşuma gitmedi. O zaman 3 3 yapacağım yine bir önceki sıradaki gibi. Deneyeceğiz. Yani denemeden <laughs> maalesef olmuyor. Söke söke yapacağız. Hemen başlayalım. 3 tane trabzan, yani trabzan için 3 zincirimi çektim. Hemen trabzanlarla devam ediyorum. Bakın bir ipleri de ayrıldığı için çok takılıyor örerken. Hani videonun başında da söyledim, mutlaka dikkat edin o kısma. Eğer ipleri ayrılan türdense o iplerin ayrılmamasına dikkat, ayrılsa da hani alırken dikkat edin tığınıza. Çünkü görüntü hoş olmayabilir. Bir yerde vardı, ben takmışım öyle ama bulursam gösteririm. Bakın şu köşeye kadar geldim. Bakın geldim. Şimdi buraya 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapacağım. Bir bakacağım duruşuna. Hoşuma gitmezse üçlü yaparım. 1, 2, 2 tane zincir çekelim.
2 tane trabzan. Sonra diğer kısımlara trabzan olarak devam edeceğim. Şimdi birkaç ilerleyeyim. Hani tam köşeyi biraz geçelim. Bakalım duruşu hoşumuza giderse bu şekilde devam edeceğiz. Bakın telini ayırdım. İşte böyle ipleri sevmiyorum ama bunlar da pamuk oranı yüksek oluyor işte niyeyse. <laughs> Şöyle. Bence çok iyi. 3 olmasındansa hani üçledik ki bu kavisi biraz düzeltelim diye. Bence 2 çok iyi oldu. Bu şekilde devam edelim. Yapacağımız işlem köşelerde 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Diğer kısımları normal her ilmeğe batarak şöyle trabzan olarak devam edelim. Bu bütün sırayı bu şekilde gideceğiz. Sonraki sırada da böyle yapacağız. Ne kadar büyük istiyorsak o kadar yapacağız. Şimdi ben bakacağım duruma göre telefon sığıyor mu sığmıyor mu, işte içine neler koyabilirim diye bir hesap yapacağım. Büyük ihtimal en az 2 sıra örerim diye düşünüyorum. Zaten hani birleştirirken falan da göstereceğim size kaç sıra ördüğümü. Bu dediğim şekilde istediğiniz kadar etrafını örüyorsunuz. Ben de öreyim, ondan sonra bakalım. Bakın ben bitirdim. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane bakın şurada artırma yuvamız var. Şimdi ben dediğim gibi şurayı düzledikten sonra hani şurada yarım trabzanlar, sık iğneler, işte CC'ler yaptık ya. Orayı yaptıktan sonra toplamda 1, 2, 3 sıra ördüm. Benim için bu ideal oldu. Şöyle göstereyim size. Mesela ben bunu şöyle hani çanta olarak yaptığım zaman şöyle biraz göstereyim. Bakın telefonum çok rahat sığacak ki birleştirdikten sonra zaten buraya birkaç sıra daha gideceğim için çok rahatlıkla sığacak. Veya böyle yaptığımız zaman ise yanına da ufak bir cüzdan aldığınızı varsayın. Bence çok ideal oldu. Ne çok büyük ne çok küçük, hemen böyle hani dışarıda hemen işimiz var mesela takıp çıkabiliriz. İlk bölümü bu şekilde bitirelim çünkü bayağı bir uzun video oldu. İlk bölüm buydu. Bir sonraki bölümde kenarlarını birleştirmeyi göstereceğim. Şu kısımlarını yapacağız. Ağız kısmını. Ondan sonra da sap kısmını yapacağız ve çantamız hazır hale gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.